Arkadaşlar merhaba. Sizlere MP3 kesme programını anlatacağım. Bu program ne işe yarar diye sorduğumuzda bu program herhangi istediğimiz bir MP3'ü kesmemize ve herhangi bir MP3'ü istemediğimiz bir andan falan cep telefonumuza göre falan ayarlayabiliyoruz. Bu gördüğünüz bizim MP3 kesme programımızın setup'ı. Şimdi sizlere program kurulumunu ve nasıl MP3 kestiğimizi göstereceğim. Arkadaşlar, setup'a çift tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi program kurulumu çıkıyor. Buradan next diyoruz. Next dedikten sonra şöyle bir dosya önümüze geliyor. Burada kurmak istediğimiz programı hangi alana veya hangi yere kurmamızı istiyor. Burada gördüğünüz gibi C oraya kuracağız. Next diyoruz. Ve programımız kuruldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok basit ve çok kolay kurulan bir program bu. Şimdi MP3 kesme programına gelince şurada gördüğünüz bu bizim kurulmuş MP3 kesme programımız. Çift tıklayıp açıyoruz. Ve böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar ilk açtığımızda. Buna ok tamam dedikten sonra buradan close diyoruz. Bunlar programın kendi ayarları. Yani o kadar çok ilgilenmemize gerek yok. Dediğim gibi ok ve close dediğimiz zaman gördüğünüz gibi bu MP3 kesme programımızı açılıyor. Arkadaşlar şimdi burada MP3 alıp nasıl keseceğiz onu göstereceğim size. Arkadaşlar masa üstünde bir MP3'ümüz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bu mp3directcut sayesinde alıp keseceğim. Buradan file diyorum. File yani kesmek istediğimiz MP3'ü açmak için buradan önce MP3'ü alıyoruz. Burada open diyoruz. Ve gördüğünüz gibi şuradan masaüstü MP3'ümüz neredeyse o konumu seçiyoruz. MP3'ü gördükten sonra aç diyoruz. Bu mesajı bir daha göstermedi, ok diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi MP3'ümüz programda. Şurada görünen dalgalardan belli oluyor zaten. Şimdi MP3'ü aldık ama MP3'ü nasıl ve nerede keseceğiz? Tabi nerede keseceğinizi siz karar vereceksiniz. Nasıl kesildiğini ben göstereceğim size. Arkadaşlar öncelikle gelen program, öncelikle gelen şarkı burada gördüğünüz gibi play düğmesi var. Bu butona bastıktan sonra MP3'ümüz bu sefer çalıyor, görüyorsunuz. Tekrar başa alalım.
Burada play butonuna bastıktan sonra MP3'ümüz çalıyor. Çaldıktan sonra şurada gördüğünüz set begin ve set end tuşlarıyla MP3'ü kesmek istediğimiz aralığı seçiyoruz. Yani set begin'e bastığımız zaman şu çizgiyi görüyorsunuz. Şuradan iz bırakır. Yani şuradan iz bırakıyor tabii. Şuradan geliyor. Burası MP3'ümüzün uzunluğu olarak hesaplayabiliriz. Buradan play butonuna bastıktan sonra kesmek istediğimiz yere kadar bu tabi çalıyor. Diyelim ki buradan kesmek istiyorsunuz arkadaşlar. Tam buradan kesmek istiyorsunuz. Şuradan gördüğünüz set begin butonuna bastığınız zaman şuradan gördüğünüz gibi biraz daha, yani şöyle göstereyim. Bak şurada gördüğünüz gibi iz bırakmış oldu. Yani bu iz sayesinde en küçük kesmek istediğimiz alanı seçiyoruz. Yani şuradan şuraya kadar geldiği zaman şu alanı kesmek istediğimiz anlamına gelmiştir. Tekrar alıyoruz aynı yerine. Ve buradan başlattık tabi. Devam ediyor. Şurada görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şuradan durdurduk. Şuraya kadar kesmek istiyoruz. Tekrar devam edip set end tuşuna bastığımız gibi gördüğünüz gibi taralı alan haline getirdi. Kesmek istediğiniz yeri böyle ayarladık. Böyle yaptıktan sonra şurayı görüyorsunuz. Şu alanı hemen kesmek istediğiniz alan daha koyu bir maviyle, daha açık bir maviyle belirtilmiş oldu. Bunu alıp kaydetmek istiyoruz. Ve şuradan File Selection yani ya da CTRL E yaparak kestiğimiz MP3'ü kaydedeceğimiz yeri gösteriyoruz. Bastıktan sonra şöyle bir şey geliyor. Masa üstünden aldım ben MP3'ü. Masa üstüne tekrar geri göndereceğim. Şuradan aynı dosyayla karışmaması için herhangi bir şey yazıp kaydediyoruz. Şöyle indiriyoruz ve gördüğünüz gibi kestiğimiz MP3 şurada. Bu bizim orijinal MP3'ümüzdü. Şurada bizim kestiğimiz MP3. Arkadaşlar kontrol ediyoruz. Acaba doğru yerden kesip kesmediğimiz diye.
Ben cehenneme Seni atacağım, seni
Evet, gördüğünüz gibi MP3 kesme işlemini gerçekleştirmiş durumda. Umarım anlamışsınızdır. Arkadaşlar merhaba. Sizlere MP3 kesme programını anlatacağım. Bu program ne işe yarar diye sorduğumuzda bu program herhangi istediğimiz bir MP3'ü kesmemize ve herhangi bir MP3'ü istemediğimiz bir anlam falan cep telefonumuza göre falan ayarlayabiliyoruz. Bu gördüğünüz bizim MP3 kesme programımızın setup'ı. Şimdi sizlere program kurulumunu ve nasıl MP3 kestiğimizi göstereceğim. Arkadaşlar setup'a çift tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi program kurulumu çıkıyor. Buradan next diyoruz. Next dedikten sonra şöyle bir dosya önümüze geliyor. Burada kurmak istediğimiz programı hangi alana veya hangi yere kurmamızı istiyor. Burada gördüğünüz gibi C oraya kuracağız. Next diyoruz. Ve programımız kuruldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok basit ve çok kolay kurulan bir program bu. Şimdi MP3 kesme programına gelince şurada gördüğünüz bu bizim kurulmuş MP3 kesme programımız. Çift tıklayıp açıyoruz. Ve böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar ilk açtığımızda. Buna ok tamam dedikten sonra buradan close diyoruz. Bunlar programın kendi ayarları. Yani o kadar çok ilgilenmemize gerek yok. Dediğim gibi ok ve close dediğimiz zaman gördüğünüz gibi bu MP3 kesme programımızı açıyor. Arkadaşlar şimdi burada MP3'ü alıp nasıl keseceğiz? Onu göstereceğim size. Arkadaşlar masa üstünde bir MP3'ümüz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bu mp3directcut sayesinde alıp keseceğim. Buradan file diyorum. File yani kesmek istediğimiz MP3'ü açmak için buradan önce MP3'ü alıyoruz. Burada open diyoruz. Ve gördüğünüz gibi şuradan masaüstü MP3'ümüz neredeyse o konumu seçiyoruz. MP3'ü gördükten sonra aç diyoruz. Bu mesajı bir daha göstermedi, ok diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi MP3'ümüz programda. Şurada görünen dalgalardan belli oluyor zaten. Şimdi MP3'ü aldık ama MP3'ü nasıl ve nerede keseceğiz? Tabi nerede keseceğinizi siz karar vereceksiniz. Nasıl kesildiğini ben göstereceğim size. Arkadaşlar öncelikle gelen program, öncelikle gelen şarkı burada gördüğünüz gibi play düğmesi var. Bu butona bastıktan sonra MP3'ümüz bu sefer çalıyor, görüyorsunuz. Tekrar başa alalım.
Burada play butonuna bastıktan sonra MP3'ümüz çalıyor. Çaldıktan sonra şurada gördüğünüz set begin ve set end tuşlarıyla MP3'ü kesmek istediğimiz aralığı seçiyoruz. Yani set begin'e bastığımız zaman şu çizgiyi görüyorsunuz. Şuradan iz bırakır. Yani şuradan iz bırakıyor tabii. Şuradan geliyor. Burası MP3'ümüzün uzunluğu olarak hesaplayabiliriz. Buradan play butonuna bastıktan sonra kesmek istediğimiz yere kadar bu tabi çalıyor.
Allah sever belki onları.
Diyelim ki buradan kesmek istiyorsunuz arkadaşlar. Tam buradan kesmek istiyorsunuz. Şuradan gördüğünüz set begin butonuna bastığınız zaman şuradan gördüğünüz gibi biraz daha, yani şöyle göstereyim. Bak şurada gördüğünüz gibi iz bırakmış oldu. Yani bu iz sayesinde en küçük kesmek istediğimiz alanı seçiyoruz. Yani şuradan şuraya kadar geldiği zaman şu alanı kesmek istediğimiz anlamına gelmiştir. Tekrar alıyoruz aynı yerine. Ve buradan başlattık tabi.
Ben cehenneme atacağım seni, atacağım seni, atacağım seni, atacağım seni, atacağım seni, atacağım seni, atacağım seni.
Devam ediyor. Şurada görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şuradan durdurduk. Şuraya kadar kesmek istiyoruz. Tekrar devam edip set End tuşuna bastığımız gibi gördüğünüz gibi taralı alan haline getirdi.
Atacağım seni, atacağım.
Kesmek istediğiniz yeri böyle ayarladık. Böyle yaptıktan sonra şurayı görüyorsunuz. Şu alanı hemen kesmek istediğiniz alan daha koyu bir maviyle, daha açık bir maviyle belirtilmiş oldu. Bunu alıp kaydetmek istiyoruz. Ve şuradan File Selection yani ya da CTRL E yaparak kestiğimiz MP3'ü kaydedeceğimiz yeri gösteriyoruz. Bastıktan sonra şöyle bir şey geliyor. Masa üstünden aldım ben MP3'ü. Masa üstüne tekrar geri göndereceğim. Şuradan aynı dosyayla karışmaması için herhangi bir şey yazıp kaydediyoruz. Şöyle indiriyoruz ve gördüğünüz gibi kestiğimiz MP3 şurada. Bu bizim orijinal MP3'ümüzdü. Şurada bizim kestiğimiz MP3. Arkadaşlar kontrol ediyoruz acaba doğru yerden kesip kesmediğimiz diye.
Ben cehenneme atacağım seni, atacağım seni, atacağım.
Evet, gördüğünüz gibi MP3 kesme işlemini gerçekleştirmiş durumda. Umarım anlamışsınızdır.